Ben Can, bu benim sevimli annem. Babam, babaannem, tatlı Meryem. Bir de çok akıllı ressam abim. İşte karşınızda mutlu ailem. Ben Can, tam beş yaşındayım. Her gün senle oynarım. Tatlı mutlu ailemle çoktur maceralarım.
O sabah odamda oyun oynuyordum. Benim çok eğlenceli oyuncaklarım var. Hadi taraftarlar, tezahürat istiyoruz. Bakalım hangi araba daha hızlı gidecek? Hey hey! Yaşasın! Benim arabam kazandı. <laughs> Gördün mü Tombul? Benim arabam kazandı. <laughs> Oley! Oley!
Hazır mı?
Hı hı. Onları nereye götürüyorsunuz?
Abin birazdan onları okula götürecek. Fazla eşyalarını ihtiyacı olan çocuklarla paylaşacak.
Nasıl yani?
Mesela Murat'ın dört tane kazağı vardı. Şimdi o kazaklardan bir tanesini hiç kazağı olmayan çocuklara veriyor.
Ha. Ama abi o kazağı sen çok seviyordun.
Evet ama yeni giyecek çocuk da onu çok sevecektir.
Hmm.
Sen de fazla oyuncaklarından bazılarını diğer çocuklarla paylaşmak ister misin Can?
Benim fazla oyuncağım yok ki. Hepsiyle oynuyorum.
Tamam canım, sen bilirsin. Eğer diğer çocuklarla paylaşmak istediğin oyuncağın olursa abine verebilirsin. Abin de okula götürür ve hiç oyuncağı olmayan çocukları sevindirmiş olursunuz.
Sana da kurabiye vermemi ister misin? Benim fazla oyuncağım yok ki. Sen görebiliyor musun Tombul? Biz hepsiyle oynuyoruz seninle.
Canım, nasılsın?
İyiyim babaanne. Babaanne,
Efendim?
sence benim fazla oyuncağım var mı?
Bilmem ki.
Abim fazla eşyalarını okula götürecekmiş. İhtiyacı olan çocuklarla paylaşacakmış.
Hmm. Sen de oyuncaklarını mı paylaşacaksın? Çok yardımseversin.
Ama hangisini vereyim bilmiyorum. Oyuncaklarımın hepsiyle oynuyorum.
Gel oyuncaklarına bir bakalım istersen.
Bakalım.
Can?
Efendim babaanne, az kalsın içine düşüyordum.
Hı?
<laughs>
Oo, ne çok oyuncağın varmış senin böyle.
Bunlar hediye gelen oyuncaklarım. Şunlar abimden kalan oyuncaklarım.
Hmm. Hmm.
Şuradakiler de bana alınan oyuncaklar.
Hmm. Can, ben bu oyuncağını çok seviyorum. Tatlı bir tavşan. Böyle bir oyuncağım olmasını ben de isterdim.
Bu tavşan senin olsun o zaman.
Teşekkür ederim Can. Çok sevindim buna.
Oynayacak mısın onunla?
Tabii oynayacağım. Ama daha sonra başka birine veririm. Hem hediyeyi hediye etmiş oluruz.
Kime?
Hiç oyuncağı olmayan birine veririm. Ne dersin?
Abime versene. Okula götürsün. İhtiyacı olan çocuklar için kutu hazırlıyor.
Çok iyi fikir. Peki sen hangi oyuncaklarını vereceksin? Hı?
Bilmem. Daha seçmedim.
Sen vereceğin oyuncakları seçerken ben de odamda tavşanımla oynayayım.
Evet. Şimdi ne istiyorsun? Tren mi? Hmm. Ondan sadece bir tane var. Ama ben onunla eğlenceli çok yolculuk yaptım. Şimdi başka bir çocuk eğlenebilir. Turuncu gemiyi de vereyim mi? Ama bu abimin oyuncağıydı. O verdi bana. Hmm. Abim oynadı. Ben oynadım. Biraz da başkaları oynasın. Evet. Bu kadar yeter mi? Tamam. Bir tane daha seçelim. Evet. Lego adam. Lego adamlardan çok var zaten.
Aa,
Ya abim gittiyse?
Hadi bakalım oğlum. Eminim hediyeleri alınca çocuklar çok mutlu olacaklar.
Hı hı. Abi, ben de birkaç şey vermek istiyorum.
ah, durun çocuklar. Benim de vereceğim bir şeyler var. Bu eldiven örmüştüm o. Bu da oyuncağım.
O gün oyuncaklarımdan bazılarını diğer çocuklarla paylaştım. Babaannem de ona hediye ettiğim oyuncağı hediye etti. Sonra ne mi oldu? Hmm, onları da sonra anlatırım. Daha bu defterde çok boş sayfa var. <laughs>
Bu oyuncak benim, şu oyuncak senin. O oyuncak onun, bu oyuncak bizim. Paylaştıralım oyuncakları, sevindirelim diğer bütün çocukları. Paylaştıralım oyuncakları, sevindirelim diğer bütün çocukları. Bu oyuncak benim, şu oyuncak senin. O oyuncak onun, bu oyuncak bizim. Paylaştıralım oyuncakları, sevindirelim diğer bütün çocukları. Paylaştıralım oyuncakları, sevindirelim diğer bütün çocukları.